Değerli arkadaşlar, merhabalar yeniden. E, toplumsal alanda yani sosyal alanda inkılaplarla karşınızdayım. Sosyal alandaki inkılaplar neler? E, şapka yani kılık kıyafet kanunu, tekke ve zaviye türbelerin kapatılması, ölçü tartı takvim saati değişiklik ve soyadı kanunu. Bu inkılapların ortak amacı toplumsal hayatı kolaylaştırmak, e, toplumsal hayatı muasır medeniyetler seviyesine getirmek, eşitliği sağlamak, çağdaş bir toplum oluşturmak. Şimdi toplumsal alanda dedik ya, toplumsal alanda olduğu için ilk önce görmemiz gereken ilke halkçılıktır. Yani eşitliktir arkadaşlar. Ayrıca e, toplumsal alandaki inkılaplarda laiklik ilkesi görülür. Neden laiklik ilkesi görülür? Çünkü çağdaşlaşma e, toplumu şekillendiren eski dönemden kalma dini figürlerin kaldırılması ile ilgilidir. O yüzden de e, laiklik ilkesi ön plana çıkarılır. O zaman biz e, toplumsal alandaki inkılaplarda halkçılık ve laiklik ilkesini görmek zorundayız. Mesela şapka kanunu arkadaşlar, e, kılık kıyafet düzenlemesi e, direkt e, halkçılığa girer. Ama dinsel kıyafetler yasaklandığı için laiklik de görülebilir. Tekke, zaviye, türbe ve tarikatların kapatılması laikliğe girer. Ama dinsel ünvanların yasaklanması halkçılığa girer. Ki burada böyle bir e, seyitlik, çelebilik gibi ünvanların kullanılması yasaklandı. Takvim, saat, ölçü, tartıda değişiklik e, toplumsal hayatı düzenlediği için halkçılığa girer. Ancak toplumsal hayatı o ta- hafta sonu tatilinin cumadan pazara çekilmesinden dolayı laikleştirmiştir. O yüzden laikliğe de girer. Soyadı kanununda bizim görmemiz gereken direkt ilke halkçılık olur. Ama soyadlarının Türkçe olması zorunluluğu milliyetçiliği de doğurur ama direkt halkçılık görürüz. Milliyetçiliğe ancak bu yorum verildiğinde bakarız. Şimdi bunları teker teker görelim. Şapka inkılabının özellikleri nelerdir? Arkadaşlar şunu biliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Paşa inkılapları gerçekleştirmeden önce ya o inkılabın zemininin hazır olmasına dikkat etmiş ya da inkılabın zemini hazır hale getirilmiş. Ee, Mustafa Kemal şapka kanunu gerçekleştirmeden önce Kastamonu'ya bir gezi düzenliyor. Kastamonu'da ve İnebolu'da halka e, konuşarak, seslenerek şapkayı tanıtıyor. Bu bir zemin hazırlama. Kastamonu ve İnebolu sorulabilir. Gerek şapka kanunu gerekse tekke zaviyelerle ilgili kanunda Kastamonu gezisi vardır. Haberi burada veriyor zaten. Ki şapka kanunu, kılık kıyafet kanunu temel amaç da nedir? Dış görünüşte çağdaşlaşma. Ne diyor Atatürk? Biz her açıdan uygar insan olmalıyız. Tepeden tırnağa uygar insan olmalıyız. Uygarlığın ölçütlerinin birisi de şapkadır diyor. Şapkayı burada tanıttıktan sonra yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte Şapka giyilmesine dair kanun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul ediliyor. Arkadaşlar bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılan başka bir kanunla, tamamlayıcı bir kanundur bu. Dini kıyafetlerin din adamları dışında giyilmesi de yasaklanıyor. Yani Diyanet İşleri Başkanı ve Fener Rum Patriği dışında ve camilerde imamlar dışında dini kıyafetlerin giyilmesi de yasaklanıyor. O zaman şapka inkılabına dair, kılık kıyafete dair inkılabın ya da e, değişimin ne olduğunu burada görmüş olduk. Bunu unutmuyoruz. Arkadaşlar şimdi e, kadınların kıyafetleriyle ilgili herhangi bir düzenleme yoktur. Atatürk bu konuda kadınları serbest bırakmıştır ve şöyle demiştir. Yani zamanı geldiğinde, süreci, süreci geldiğinde, Türkiye modernleştiğince kadınlar da kılık kıyafetini kendileri tercih edecektir denir ve bugün de isteyen e, istediği gibi kıyafeti giysi giyme özgürlüğüne sahiptir. Yani herhangi bir sınırlama Cumhuriyet döneminde, Atatürk döneminde herhangi bir sınırlama olmamıştır. Şimdi şöyle gelebilir ya hocam işte şunlar yapıldı, bunlar kulaktan dolma şeylerdir. Ee, İnkılap tarihi müfredatında ne yazılıyorsa, ne anlatılıyorsa bizim yapmamız gereken ilk ödevimiz hiç politika ve siyaset yapmadan orada anlatılanı size anlatmaktır. Onu vurgulamaktır. Buradaki tarih dersinin amacı müfredata uygun, sınava uygun dersi anlatmaktır. Yoksa konuşulacak başka platformlarda vardır bunlarla ilgili. O yüzden bazen şeye rastlıyorum böyle. Ben bir olay anlatıyorum, orada arkadaşlardan birisi yorum yapıyor. Ya bu benim fikrim değil ki. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ben inkılapların hepsini de savunan bir tarihçiyimdir. Onu da net bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar size. Fakat bunlar benim görüşlerim gibi değildir. Bu derstir, inkılap tarihidir, e, sınav müfredatıdır. Fatih nasıl anlatılıyorsa öyle anlatıyoruz. Atatürk nasıl anlatılıyorsa öyle anlatıyoruz. Şimdi şuna da dikkat edin. Laiklik ilkesi çerçevesinde yapılan şapka, bakın laiklik dedi gördünüz mü? Şapka, kılık ve kıyafet düzenlemeleriyle to- hem toplumda laik anlayış güçlendirildi hem de kılık kıyafette birlik sağlanarak, bak birlik, demek ki kılık kıyafetler imtiyaz unsuru olarak kullanılabiliyormuş. Yani adamın kılık ve kıyafeti onu toplumda daha imtiyazlı hale getirebiliyormuş. Dikkat edin buna, sağlanarak Atatürk'ün halkçılık ilkesi doğrultusunda sosyal eşitlik sağlanmış oldu. Tabi burada birlik sağlanınca hemen şöyle algılamayın, atlamayın buraya. Hocam ikilik mi vardı? İkilik değil, farklılık vardı. İkilik başka bir şey, farklılık başka bir şeydir arkadaşlar. Şimdi toplumsal alanda inkılaplarda şapka kanunu deyince aklımıza bunlar gelecek. Şapka kanununa muhalif edenler, muhalefet gösterenler İstiklal mahkemelerinde yargılanmışlardır arkadaşlar.
Şimdi geldim tekke, zaviye, türbe ve, türbe ve tarikatlarla ilgili inkılaba. Tekke, zaviye, türbe ve tarikatlar arkadaşlar otuz Kasım bin dokuz yüz yirmi beşte çıkarılan bir kanunla kapatıldı. Şimdi bu kanun tarihe bakarsanız Şeyh Said isyanından sonra çıkarılmış bir kanundur ki bu kurumlar Şeyh Said isyanı çıkmasında etkili olmuşlardır. Bu kurumlar halifeliğin kaldırılmasına tepki göstermişlerdir. Yine Atatürk Kastamonu'da, bak bu bağlantıyı unutmayın. Yine Atatürk Kastamonu'daki gezisi sırasında şunu söylüyor. Efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. En doğru ve gerçek tarikat yani yol uygarlık tarikatıdır diyerek bunu açıkça tekke ve zaviyelerin kapatılacağının işaretini açıkça burada vermiş ve bu doğrultuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen kanunla tarikatlar, tekke, zaviye ve türbe, türbeler kapatılmıştır. Şimdi sadece bu kurumlar kapatılmıyor bu kanunla, aynı zamanda arkadaşlar bu kurumlardaki insanların kullanmış olduğu ün, dinsel ünvanların kullanımı da yasaklanıyor. Şeyhlik, dervişlik, dedelik, seyitlik, babalık, müritlik, türbedarlık gibi ünvanlar da yasaklanıyor. Şimdi o zaman böyle bir soru çıktığında Şeyh Said'i vurguluyoruz, halifeliğin kaldırılmasını tepkiyi vurguluyoruz. Peki Şeyh Said isyanına destek verdikleri için böyle bir kurumu kaldırıyorsak, böyle bir kurumun kaldırılmasının laik cumhuriyet rejimini güçlendirdiğini vurguluyoruz. Ve böyle bir kurumun kaldırılmasının laik düzeni ortaya çıkarmada ciddi bir atım, adım atılmasını sağladığını unutmuyoruz. Bunu bir okuyalım o zaman. Bu düzenlemeyle sosyal hayatın laikleşmesi konusunda önemli bir adım atılmış oldu. Tekke, zaviye, türbelerin sosyal hayattaki etkisi sonlandırılarak dini yaşam bireylerin tercihine bırakıldı. Ki laiklik dediğimiz olay budur. Laiklik dediğimiz şey kişinin inancını istediği gibi yaşayabilme hakkına sahip olmasıdır. Toplumsal olmaması, devletsel olmamasıdır din. Anlaştık mı arkadaşlar? O yüzden tekke, zaviye, türbe ve tarikatların kapatılmasına laikliği ve dinsel ünvanların kullanılmasının yasaklanmasına, çünkü bunlar imtiyaz unsuru elde ediyordu. Ee, yani adam şeyh, derviş üstün görüyordu kendini. Ben mürşidi kamilim diyordu, üstün görüyordu. Bunların yasaklanması da imtiyazsız bir toplumun ortaya çıkmasını sağlayacağı için halkçılık ilkesini bize gösterir. Bu bağlantılarımı unutmuyoruz. Özellikle kronolojik sıraya dikkat ediyoruz arkadaşlar.